Merhabalar dostlar. 13 Haziran 2024 tarihinde arkadaşlar 16.26'da kamuyu aydınlatma platformuna borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Burada özellikle bir tane hisseye çok dikkat etmek lazım. Arkadaşlar hisse zaten düşüş trendindeydi ve baktığımız zaman hemen şöyle 16'dan haber geldikten sonra arkadaşlar 182 liradan 175 lira düştü. Ciddi bir değer kaybı arkadaşlar. Kabaca şöyle söyleyelim. 5, 7, %3'e %4'e yakın bir değer kaybı eksiyle kapattı. Bakın bu piyasada %2'nin üzerine artı olan bir hisse de eksi 2,5'da kapattı arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Bakalım nedir haber, hemen şöyle bakalım. Arkadaşlar burada en çok dikkat çekeceğim Kontrolmatik'ten Sami Aslanhan'la Ömer Aslanhan'la arkadaşlar 3 milyon adet toplam 3 milyon, 3 milyon, 6 milyon adet arkadaşlar. Bakın TL yazdığını aldanmayın. Nominal tutar gördüğünüz zaman adet aklınıza gelsin. 6 milyon adet arkadaşlar borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuru ait bilgiler aşağıda yer almaktadır şeklinde olan tabloda arkadaşlar. Yani borsada satışa konu etmek için başvuruda bulunmuşlar. Ve bu da ister istemez hisse için arkadaşlar biraz negatif olarak gelişmiş gibi gözüküyor. İnşallah toparlar diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.